Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde normal şartlarda başkanımızın külliyesini bitirmeyi planlıyorduk ancak elektrik bükücüler kaçırmış. Acilen onu bulmamız gerekiyor yoksa onu parçalarına ayırabilirler. Başkanım, gerekli hazırlıkları tamamladınız mı bu konuyla ilgili?
Vallahi muhtar. Ben de şimdi senden duyuyorum yani.
Sen mektubu görmedin mi?
Mektubu bana göstermedin.
Denizden geldiler, Robotiği kaçırdılar. Robotik o kıyıda, evet, iskelede balık tutuyordu.
Robotu mi kaçırdılar? Ha, ben de diyorum dün uyurken niye böyle ayak kokusu gelmiyor ya? Robot gitmiş ondan desem.
Ben de burada üretim yapıyordum. Bir baktım Robotiği attılar gemilerine gittiler.
O zaman nereye kaçırmışlar biliyor musun?
Kocaman da bir gemiydi.
Gemiyle mi gitti?
Evet, şu yönde gittiler. Direkt iskelenin gel baktığı yöne doğru gittiler gemiyle.
Vay arkadaş ya.
Büyük ihtimal o yönde artık bir köy mü var ne varsa.
Terbiyesizler. O zaman bak ben ne yapıyorum biliyor musun? İki tane tekne yapıyorum.
Ne yapacaksın?
Da bir tane de gidebilir de yedek olarak yanımda kalsın.
Evet. Tamam, ben alıyorum onu yanıma.
Bir de benim balta nanay olmuş.
Ben de kıyafetlerimi giyineyim.
Senin baltan var mı?
Benim baltam idare eder. Gayet iyi durumda.
Yani canı nasıl?
%75'te.
Kürek,
Küreğim güzel. %80-90. Hatta bir tane altın baltam var. Kalkanım var.
kazman var mı? Nasıl?
Kazmam var. Elmas. Şu tahtalarımı hatta buraya koyayım.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Ben şunlara büyü basayım.
Ne yapalım?
Hemen gidelim. Bir de şu lamaları da sen içeri alsana ya.
Tamam. Hemen halledeceğim onu zaten.
Öyle açıkta kalmasın şimdi. Gelen giden var biliyorsun. Nasıl olmuş bu arada?
Vallahi külliyenizin üst katı çok hoşuma gitti.
Sarayımız, külliyemiz.
Güzel bir çalışma yapmışsınız. Tebrik ediyorum bu konuda.
Şimdi sen uyuyordun. Ben dedim aynen aynen.
Çok yorgun düşüyorum biliyor musun?
Sen çok yorulduğun için ben de Serdar'ı aldım yanıma. Dedim şu külliyeye biraz devam edelim tamam mı?
Evet.
Serdar dedi tamam ben malzeme getiririm. İşte malzeme topladık falan filan. Bu şekilde getirdik.
Kapıyı kapatsana arkamdan.
Geçemiyorlar, dur ben kırayım da şurayı. Heh. Bir tane koyun çıktı, ölmeyi hak etti sence, doğru mu?
Hayır, özgürlüğüne gitti. Öldürme. Lütfen lütfen. Özgürlüğünü kazandı o.
Öyle mi diyorsun bak? Senin için bunu öldürmeyeceğim tamam.
Evet evet. Ha, bu koyun artık özgür bir koyun.
Bu arada tavuklar sen görmedin tavuklarımız nasıl?
Çok hoş. Çok güzel. Çok profesyonel. İyice güzel bir çiftlik havası verildi. Sen iş...
Evet evet ama bundan sonra çok üremelerine gerek yok yani çünkü biz etimizi alıyoruz yavaştan.
Evet evet.
Gel şuradan bir büyü yapayım.
Sen işi yavaş yavaş bitir. Büyü mü?
Biliyorsun ters büyü evimiz var yani. Her şey düz.
Biliyorum biliyorum.
Büyü evi ters. Nasıl iş?
Peki ne büyüsü yapacaksın?
Değil mi? Orama koyma burama koy büyüsü yapacağım.
Evet. Ha, yakışır. Ben de şöyle biraz yol çekeyim evler arası.
Oo güzel bir.
Sen hazırlıklarını bitirirken ben de boş durmamış olurum.
Tamam. Yemeğin falan var değil mi?
5 tane etim var. Pişmiş.
O zaman ben biraz yemek alayım.
Ekmek alırız.
Ekmek için. Neyse yapmayacağım.
Lütfen yapma. Lütfen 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 lütfen.
Neyse.
Lütfen.
Şimdi havuç var ya, havuç yiyelim.
Patates.
Burası nasıl olacak muhtar?
Neresi?
Aa, sen de düştün. Nasıl çıkacağız? <laughs>
İnanamıyorum ya.
Ya bunu buraya kesin robotik yaptı biliyor musun? Gel yanıma gel. Gel gel. Ama neyse. Zıpla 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 zıpla. Tamam.
Vay başımıza gelenler. Kapat orayı.
Bunu da şey yaparız muhtar.
Hı.
Çekeriz tamam mı?
Tabii tabii.
Ben senden rica ediyorum şu ben bir eve gideyim geleyim tamam bir saniye bekle.
Tamam sen git gel. Ben de tarlayı halledeyim. Okey, yola çıkacağız, sağlam çıkalım.
Heh geldim.
Geldin mi?
Geldim geldim.
İyi de geldin. Hadi çıkalım yola.
Tarlayı toplayalım.
Yok sonra toplarız.
Neyse gelince toplarız boş ver hadi. Muhtar senin dediğin yerden çıkalım bak. İndim. Başkan nereye gitti?
Çok pardon.
Düştün mü?
Bir atladım ya, kendi sinirlendim bu kayıya.
Hı, deniz tutmuyor değil mi seni?
Yok yok, tutmaz tutmaz.
Ya ama bir balık tutmamız lazım ya biliyor musun?
Ya bana büyük büyük Kurt dedem bir hikaye anlatmıştı.
Hı.
Tam bu yönde kendisi gemisiyle açıldığı sırada batmışlar. Onu bul, onda hazine haritası olacak demişti. Acaba?
Muhtar tam olduğumuz yerde bir şey var bak gördün mü?
İleridekini diyorsun değil mi?
Evet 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 taşları gördün mü?
Taş onlar ama.
Ama tapınak olabilir.
Tapınak mı?
Bir inelim mi? Sandık falan olabilir bak.
Nefesimiz yetecek mi?
Geri çıkarız. Daldım ben.
Gerek yok geri çıkmaya. Burada şey var.
Neyi var? Yukarı çık yukarı. Zombi var. Muhtar ne yapıyorsun? Al al al. Hadi yukarı çık lazım. Yukarı çık yukarı yukarı. Oh. Muhtar gelsene.
Gelmeye çalışıyorum.
Nefes alabiliyor musun?
Evet. Çıktım. Kayığımız uzakta biraz.
Hadi hadi. Buradan acil kaçalım ya. Neymiş burası?
Lanet olsun, çok fazlalar.
Bir de çok kötü itemler çıktı ya. Neymiş o muhtarlar ya? Muhtar.
Vallahi kömür geldi ya. Biz hangi yönden gelmiştik?
Ya kömür ben.
Bu yöne gidiyoruz.
Biz bir dakika. Şu an geldiğimiz yöne gidiyoruz muhtar. Tam tersiye gideceğiz.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Ha bir dakika tamam doğru. Taş yoktur burada. Aa nasıl bir yer ya?
Bilmem.
Muhtar biz buraya gelip odun alabiliriz ya.
Evet. Yok, çok da uzak değil.
O kadar aramamıza falan gerek yokmuş. Biz Selim Serdar'la buraya geliriz.
Aç. O bizden önce buraya gelmiş oldu. Kaçırıldı. Buraları bizden önce keşfetti.
Doğru o da var. Geri gelebilirse bize söylerdi buraları o zaman.
Evet ama zannetmiyorum. Çakıl. Çok da çakıl var.
Belki ya. Belki buluruz. Evet evet. Bütün çakılları alabiliriz buradan. Ben bu adayı çok sevdim ya. Bak şunun verimliliği görüyor musun? Tek bloğun üstünde ağaç var.
Evet evet ya. Verimli topraklar.
İnanılmaz bir verimlilik ya.
Haritamızda burayı verimli topraklar olarak işaretleyelim.
Bak o kadar verimli ki. İki ağaç birden var bak.
Hı?
Ya buraya bir karargah mı yapsak, ne yapsak?
Evet, bizim buraya bir tower dikmemiz gerekiyor.
Aa muhtar ne gördüm bak.
Ne gördün?
Bir gelsene, sağa git. Sağda bak ne var. Sağa git, sağ sağ sağ. Şey var. Koyu ağaç var. Onları alalım, fidanını alalım.
Fidanı mı? Nerede koyu ağaç?
Sağda park etsene bir. Sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Bu kadar diş budağın arasında koyu ağaç mı var ya?
Evet evet, çok dikkatimi çekti, gel. Peki inek öldürebiliyor muyuz muhtar?
İnek öldürebilirsin.
Domuz yemiyoruz değil mi?
Domuz yiyoruz, koyun yemiyoruz.
Ama neredesin?
Buradayım.
Heh, buradasın, gel. Şurada olalım. Tamam gel. Al sana çiçek. Kalbimden geçti.
Aldın mı?
Aldım çiçekleri.
Yok yok, şey aldın mı? Palamudu aldın mı?
Senin de görmen lazım onu.
Öyle mi? Nerede?
Çok güzel yerde, bir gel.
Ben seni kaybettim.
Şu çiçekleri de al. Tam arkandayım ya.
Ha, gördüm, geliyorum.
Çiçek istiyordun ya, al.
Mavi çiçek lazım bana.
Attım attım.
Senin
Baksana bu ağacın etrafında kar yağıyor.
enteresan.
Sadece burada böyle. Ne oluyor? Vatan haini. Allah'ın cezası.
İskeletlerin yüz karası.
Aldık kellesi satıyor. Bu ağaçtan alalım.
Kemiklerini aldık daha çok. Al al al.
Biz bunu kullanırız.
Severiz.
Ben çok severim bu ağacı ama bana fidan lazım bunun.
Ya buradan bir şey diyeceğim. Buradan kar alıp gidebiliyor muyuz?
Tabii tabii.
Peki gittiğimiz yeri kar biyomuna çevirebiliyoruz mu?
O biraz zor sanki. Olmaz gibi muhtar.
Yok ben...
Ama alalım yani kar. Sen kardan adam istiyordun galiba. Bir tane yapalım.
Ama erir gider ya.
Erisin ya, ne olacak?
O tamam. Onu burada yaparız o zaman.
Atma bütün karları. Burada yaparsak burada yaşar sadece ama.
Yaşasın abi, ölmez.
Bir şey soracağım. Şimdi kardan adamı kafasına da şey koyuyorduk değil mi?
Evet. Evet.
O aynısı. Balkabağı.
Evet, sen hazırla, ben geliyorum balkabağı alıp.
Var mı?
İla karaya çıktığımız yerde görmüştüm.
Muhtar bir tane burada yapalım. Bir tane de bizim evde yapalım. Bu arada üstüm dondu.
Tamam.
Acayip bir şey böyle. Şöyle kar blokları yapıyorum. Hı. Ben bayağı blok aldım bu arada. Evin oraya da düşebiliriz bundan. Eriyene kadar dursun.
Ben burada harp veriyorum. Sen bana
Gece gece sen istedin bunu yapmak.
alıp geliyorum.
Sen mi istedin?
Ne yapsaydık? Robotu ölüme mi terk etseydik? Bu mudur?
Hak ediyor demek ki.
Asla.
Sence hak ediyor mu?
Hayır.
Çok iyi biri ama yani şunları yapmasa olmuyor değil mi? Bir de o saatte niye ayaktaymış o?
Hiçbir dostumuzu yalnızlığa terk edemeyiz.
O saatte niye ayakta o?
Hiçbir fikrim yok ya. Balık tutacağım, canım balık çekti demiş, dedi. Gitti.
İşte o saatte balık yersen başkaları da seni yer.
Sen hazırladın mı?
Ben bloklar hazırladım.
Koy dik.
Ama kar, böyle kar biyomuna dik. Oraya dikme.
Yok yok gel. Peki nasıl yapılıyordu? 3 tane 2 tane yukarı mıydı bu?
Bakalım.
Dene bakalım. Evet doğru. Ya arkadaş sen nereye gidiyorsun? Ya gittiği yeri kar yapıyor bu arada. Bu çok güzel bir şey yani.
Aa çok iyi.
Bizim evin oraya diksek var ya etrafı hep kar yapar ama ölür bu sürekli.
Niye?
Sana bakıyor. Çok tipsiz ya. Ne?
Maymun. Hadi gidelim.
Dur vursam ne yapacak?
Ama vurma. O kadar emek verdik.
Hiçbir şey yapmıyor muhtar. Dur dur şöyle bir atalım.
Emek verdik ona.
Şununla oynayalım ya. Lan.
O ne yapıyor?
Yarasa gel. Ne oluyor lan?
Fantomlar, fantomlar.
Fantom sana vuracak, sana vuracak. Vur. Aa bak gördün mü? Bizi savunuyor.
Ha çok iyi.
Çok iyi. Ölmesi çok iyi. Tamam. Vurma.
Okum yok. Okum var mı? Ok ver bana.
Var iki tane var ama.
Ver.
Artık ne kadar işe yarar. Bunlar mı? Bunlar mı kaçırdı acaba?
Olabilir.
Serdar'ı.
Bunlar bu onların elemanları olmasın.
Olabilir.
Ya yemin ediyorum Legolas gibiyim ya.
Giderler. Efsanesi muhtar. Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Ben fidan aldım mı? Evet, alamamışım fidandan.
Ben aldım.
Var mı sende fidan?
Oo var var. Aa, vız vız vız.
Ender abi buldum.
Boş ver Ender'i.
Kardan adam Ender abiye saldırıyor. Filmlere konuk olan bir gönderme.
Psikopat o.
Şey, görüntü.
Ya psikopat o ya.
Çok güzel bir görüntü. Görmen lazımdı ya.
Ama ne yapayım? Hep de böyle şeyler ben uzaklaşınca yaşanıyor ya.
Evet evet. Bak şu an dalaşıyorlar birbirleriyle. <laughs> Neredesin?
Kim dövüyor?
Bota mı gittin?
Bota gittim gel.
Ne demek istiyorsun? Bot. Bana bot mu diyorsun?
Robot.
Ha robot. Robotik mi yani?
Robot ilk için. Hadi.
İttik mi?
Dik yapalım. Serserilik yapalım. Ama ben sürüyorum.
Ben süreyim bu sefer.
Ben sürüyordum. Yine mi?
İnemiyorum. Heh. İyi güzel bir ağaç fidanımız oldu. Robotu bulamadık ama ya.
Evet maalesef. En azından günü geçirecek.
Solda pembe çiçekler var.
Yok bana mavi lazım. Enderman var sağda.
Evet, evet. İki tane hem de.
Oo. En azından günü geçirecek bir köy bulsak ya. Hem belki yol sorabiliriz.
Keşke. Onların dilinden anlıyor musun?
Oo.
Bunlar biraz embesile benziyor ya. Bunlar.
Bir tık ya. Hiç hoşlanmıyorum onlardan biliyor musun?
Evet, evet. Bir elmasa bir kömür veriyor ya. Öyle bir embesillikleri var ya. Değişik işleri var ya.
Hiçbir şey vermesi daha iyi değil mi?
Pazarlığın böylesi. Tabii ya. Bu arada soldaki ağaçlar işte senin aldığın fidandan. Dört tane ekince böyle oluyor.
Biliyorum biliyorum aldım. Yan yana ekince mi?
Evet. Dört tane böyle ekeceğim.
O zaman öyle ekelim.
Var mı dört tane?
Bende 3 tane var.
Tamam onu çoğaltırız. Solda mantar ağacı vardı ama çok bir işimize yaramaz.
Aman tanrım.
Ne oldu? Bugün de deniz bayağı şey ya. Değil mi?
Maalesef maalesef.
Aa portal sandığı alalım sandığı.
Aa bu ne?
Gel gel.
Dur dur dur. Dur ben açayım sandığı dur.
İki tane sandık var galiba.
Güzel. Bunu ben alayım mı? Benim kılıcım yok. Onu bana verir misin?
Onu aldım bile. Aa. Altın kılıç.
Ama ayıp ediyorsun.
Ama altın kılıç.
Ya seninki daha değerli ama.
Bunu altın kılıç tamir özelliği var. Bu ne?
Onu hayvan kesince tamir oluyor.
Aa, çok iyiymiş.
XP'li bir hayvan kesince tamir oluyor.
XP'li bir hayvan derken?
Yani mesela düştü mü XP veren, anladın mı?
İnek falan mı?
İnekler anda evet.
Ha, zombiler falan mı yoksa?
İnek, zombi. Aynen her şey.
Ha, yaratık yani. Tamam, çok iyi.
Hı hı. Ne yapalım?
Yani sınırsız bu o zaman. Bu hiç kırılmaz.
Belli olmuyor işte o.
Niye?
Bazı hayvanların XP düşmediği zaman zarar alıyor. Da kırılacağını pek sanmam.
Ha.
Muhtar devam edelim ya.
Öyle mi diyorsun?
Yoksa yaya mı devam edelim?
Yani çok bir yere gidemeyiz. Bunlar ada şeklinde şu an. Mecbur teknemize bineceğiz.
Tamam. O zaman tekneyi getir de bineyim.
Getiriyorum.
Şoför. Tekneyi getir tekneyi.
Yani kaptan demem mantıklı değil de şoför çok hoş olmadı.
Şoför şoför. Ama nasıl tekne ki? Nasıl kaptan diyeyim ben ona?
Yani şimdi bundan büyüğünü yapabiliyor muyuz? İmkan veriyor mu?
Yaparım ben. Ama süremez.
E işte.
Aa, yapalım mı bir ara?
Olabilir.
Spoiler verdik biraz ama olsun.
Bir tık spoiler oldu.
Bu arada ya bu küçük bir spoiler, onu da söyleyeyim yani. Benim daha yapacağım neler var onu söyleyeyim. Daha mega projeler.
Hadi gel, hadi gel.
Değil mi?
Aa, evet, mega mal yapacağız.
Sen biliyorsun.
Ben biliyorum.
Mega mega mega. Bu berduber yani. Neredesin Muhtar, beni alsana.
İlerideyim, gel atla aşağı.
Seni göremiyorum.
Sudayım, adanın diğer tarafındayım. Geldiğimiz yönün tersindeyim. Ciddi misin beni bulamamakta?
Sen şey yapmışsın. Biraz nereye gitmişsin bak. Hop. Havada binerim hiç fark etmez.
Vallahi bir tık direkt böyle cuk oturdun yani.
Cuk cuk otururum ben ya.
Cuk.
Cuk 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 cuk. Sağda şeyler var bak. Çimenli taşlar var.
Nisan Cuk'u hiç sürmüş müydün?
İstersen alalım. Yok.
Nereye geldik biz böyle?
Kaplumbağa var. Deden burada. Tamam tamam.
Ya bu robotik var ya, bizim ömrümüzü yedi ya.
Bitirdi ya bizi.
Ve hani onun peşine gidiyoruz baksana.
Resmen yani canımızı çekti ya. Bıktık ya. Bıktık. Her bölüm kaçıyor. Her bölüm.
Evet yani hep böyle işte kaytarıyor, gidip bir yerlerde intihar etmeye çalışıyor. Neymiş o robotmuş.
Ne istiyor ki?
Bu iskelet telefona saldırıyormuş o yüzden.
Allah Allah. Bize de saldırıyorlar ama. Onu ne yapacağız?
Yok, ona ayrı saldırıyormuşlar işte.
Ellerine. Hmm.
Öyle iddia ediyor.
Sarımsak sürsün o zaman kendine.
Ne yapsın?
Sarımsak.
Vampir mi bunlar?
Vampirler de saldırabilir ama. Serdar'a.
Vampir var mı?
Yok mu?
Var mı Minecraft dünyamızda vampir?
Olabilir belki. Olamaz mı?
Az daha kıyıya vuruyorduk.
Yedeği var, sıkıntı yok. Vur vurabildiğin yere. Serdar'a vurma da ne yaparsan yap.
Yok yok. Robotu bulacağız.
Onu bulamayız biz.
Niye?
Onu yemişlerdir çoktan. Beynini sökmüşlerdir.
Aa, umarım öyle olmamıştır.
Kolunu sökmüşlerdir. O meftadır ben sana.
Aa ne güzel ağaç. Bir dursana, dur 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 dur.
Sağdaki mi?
Solda.
Bu ne ya?
Gel, bu ne?
Ağaç işte. Düzgün sadece büyümemiş.
Hayır hayır, çiçekleri var, görmüyor musun? Böyle bir ağaç gördüm daha önce.
Aa, mor çiçeği var. Hayır. Ama farkındaysan çölde büyüdü o.
Sende şey var, makas var, versene. Makasını verir misin?
Nasıl iniyorduk bundan?
Shift'ten inebilir. Heh. Sadece şey, çiçekleri alır mısın?
Sağ klik yapıyorum, almıyor.
Bir deneyeyim. Sol dene.
He.
Geliyor mu çiçekli? Geliyor geliyor bak. Açele yaprağı. Açeleymiş muhtar bu. Komple ağacı indirsene muhtar. Bunlar da işimize yarar. Normalleri.
Süs yaparız evet.
Evet.
Al.
Tamam. 8 tane bende var.
Hepsini sana attım.
Güzel. Güzel muhtar, biz bunlardan acayip süs yaparız. Sür bakalım kaptan. Kaptan.
Sol tarafımız ne böyle ya?
Götür bizi git. Bir tane daha ağaç var öyle. Ya lazım değil ya. Yeter aslında.
Yeter bu kadarı.
Yeter ya. Robotik nerede ya?
Ne bileyim, seslensek duyar mıyız acaba?
Duymaz o, sağır ya. O klavye özürlüsü diye duydum ben. Doğru mu?
Bilmiyorum, klavye kullanırken hiç görmedim. Ya şu havada duran bloklara bak ya.
Ben ona arada bir mesaj atıyorum da. Aa, soldakini gördün mü?
Solda mı?
Bak bak.
Aa evet.
Çok acayip bir yapı var orada. Bu arada ben bir duyum aldım. Buralarda cadının evi olabiliyormuş.
Boğuk boğuk.
Çok cadı bir biyomuna geldik bu arada. Çok güzel. Bulursunuz bu.
Bunu bana bırak. O niye öyle yandı birden ya?
Güneş çıktı ya. Bu ne? Aa, gömülü hazine haritası. Al. Ona bir baksana neredeyim.
Bakacağım, kömürleri de aldım.
Haritaya bak.
Bakıyorum.
Yakın alalım.
Şimdi biz neredeyiz? Birazcık uzak ama gidebiliriz diye düşünüyorum. Aa, bir tane daha var.
Oo, güzel bir olta buldum. Bir olta buldum var ya. Muhtar. Hiçbir şey yoktu. Sadece bir olta vardı. 3 tane de çürük et.
Ya sen de var ya böyle gördüğünü hemen yutuyorsun. Hiç demiyorsun gel şuna bak.
Ama ne yapayım? Muhtar şunları alsana.
Bir tane daha şurada var. Dur dur şurada. Burada niye bu kadar çok var?
Tamam ben aldım. Burası cadının yeri ya. Cadı sever böyle şeyleri.
Bu sandık boş.
Ben aldım. Hiçbir şey çıkmadı ki. Kömür, altın, kafalık.
İkisine de bakmış mıydın?
Hı hı.
Daha doğrusu üçüne de.
Üçüne de baktım. Sadece kömür çıktı. Bak bunları da alıyorum muhtar.
Hmm.
Bir şey çıksa almazdım ya.
İlla öldüreceksin değil mi? Bu sandığa bakmadım bak.
Baktım ona işte ben hiçbir şey çıkmadı.
Boş. Domuzun yanındaki sandığa ben bakmadım.
Ben baktım boş. Hadi gidelim.
Biraz içerilere gidelim mi? Belki cadının evi vardır.
Olabilir.
Tam bataklıktayız çünkü. Bunlardan da aldım. Şu basamaklardan etrafa koyarız.
Olur olur.
Olur olur yeriz diyorsun. Yani.
Yenur Omega 5.
Burası bir ada değil herhalde muhtar ya. Ben sana diyeyim bak.
Daha mı büyük burası?
Çok büyük hem de.
Belki gece geçmek için lanet bir köy bulabiliriz.
Keşke bir köyü bulsak.
Samanlarını alırız.
Tamam bahane, olay şahane diyorsun yani.
Ya o tam olarak öyle demesem de.
İyi.
Aa, atıl kurt var burada dur.
Kurtu beslemek ister misin?
Besleyeceğim şimdi.
Al bir de et vereyim sana. Oo, bütün şeyleri koyunlar almış bu. Bir tane de kendime yapabilir miyim muhtar? İzin veriyor musun?
Tabii kemik vereyim mi?
Et verdim iki tane. Ama yemiyor şu an. Niye? Bir tanesini yedi, diğerini yemiyor. Kemik var mı?
Hadi gidelim kurtlarım.
Sevmedi bu beni. Bu beni sevmedi muhtar. Kemiği var mı ya?
Yok hepsine kurt aldım kendime.
Deseni bulabilsem.
Güneşin doğduğu yöne doğru gidiyorum. Doğuya.
Acaba neredesin?
Yardım.
Muhtar ne kadar hızlı gidiyormuşsun ya.
Hadi şimdi kaçarsınız.
Tepeye çıktım bak. Büyük bir tepeye çıktım seni görmek için ama.
Kurtlarım mükemmeller. Pardon güneşin battığı yöne gitmişim ben galiba. Evet.
O zaman sen bota doğru gittin.
Hayır.
Ya ayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Ayın tersine gittim bak ben.
Ben de öyle yapıyorum. Kurtlar yiyin onu. Bir düzlüğe geldim ben şu an. İleride bir orman var. Bataklık var gene.
Galiba gördüm seni. Bir dakika. Şurada kurtlar saldırıyor birilerine.
Ama onlar benimdir.
Bir tane kurt okçuya saldırıyor.
Yok şu an benim kurtlarım beni takip ediyor.
Ben de düzlükteyim şu an. Seni görmem lazım ama.
Beni görebiliyor musun? Bak zıplıyorum. Atlar var burada. İskeletler var.
Bir saniye.
Sen ormanın içinde değilsin değil mi?
Hayır ama şu an bir bataklığa gireceğim. Ama buranın 3-4 yanı bataklık, ben söyleyeyim sana.
Benim bu tarafta çöl de var yani şey kum da var.
Kum.
Hı.
Kumu birden fazla yerde gördüm ben ya.
Ve bir arkana bak.
Hangi arkama?
Hop.
Baktım.
Duymuyor musun beni? Oo.
Ha buradaymışsın.
Alo.
Tamam gördüm.
Ya buraya nasıl geldin sen ya?
Hiçbir fikrim yok ya.
Allah'ını seversen ya. Şuraya gitti mi muhtar?
Nereye?
Şu düzlük alana. Ben geri.
Evet oradan geldim.
Köyü bulamadın mı?
Yo.
Bizim köyü bulmamız lazım.
Köy mü var burada?
Kesin vardır büyük ihtimal ya.
Bak İnsanoğlu sever böyle abidik gubidik yerlere yerleşmeyi.
Mavi şeyi buldum sana, çiçek. Alalım mı?
Alsana. Al al al. Mavi çiçek al.
Şu ileride gel beraber gidelim. Şu arkadaşı bir
Bırak kurtlarım halleder onu.
sudayken biraz zor oldu. Tamam aldım. Muhtar bunu bir makasla alabiliyor musun? Baksana bir.
Neyi?
Bunu.
Bir saniye. Ya bu. Nerede ya bu makas? Makasım kayboldu.
Makasımı çaldılar.
Ha buradaymış. Tamam pardon.
Şok şok şok.
Neyi almamı istiyorsun?
Bunu. Arkandakini. Bak. Düz elle alınıyor muydu acaba? Bunu merak ettim de.
Alınır alınır.
Sanmam ya. Deneriz de.
Alınıyor.
Sanmıyorum.
Lanet bir kıyıya geldik.
Mavi bir şeylerin burada, çiçeklerin. Oo ne güzelmiş kurtların ya.
Öyleler.
Beni de korkuttu. Ya bunlar böyle hain. Örümcek saldırıyor, örümcek. Onlara saldıramıyorlar herhalde değil mi muhtar?
Haliyle havada oldukları için.
Sen de bekliyorsun saldırsınlar diye.
Yok yok beklemiyorum ya.
Ya bunlar ne ki?
Phantom.
Hop hop hop. Oo.
Öldüm.
Muhtar.
Öldüm.
Sen ne yaptın?
Öldüm.
Niye hiç canına falan bakmadın mı?
Öldüm.
İnsan bir yemek yer.
Galiba. Evet arkadaşlar. Maceranın sonuna tüm mal varlığımı kaybederek geldim. Muhtarlığımız da bu şekilde düşmüş oldu. Artık muhtar değiliz. Muhtarlık hizmetleri veremeyeceğiz. Yeniden bir seçim yapılması gerekiyor. Seçime kadar geçici hizmetteyim. Seçimden sonra muhtarlığı devredeceğim. Aday da olmayacağım.
Öyle deme öyle. Şimdi sinirden söylüyorsun. Sonra halledersin.
Hayır. Ben bu Creeper'larla görüşeceğim. Bu Creeper lobisiyle görüşeceklerimiz var. Creeper lobisini alaşağı edeceğiz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Esenlikler diliyoruz.